Bizim halihazırda devam eden Isparta Kule'de geçtiğimizde bahsetmiş olduğumuz modern yapı projemiz başladı. Orada inşaatlar hızlı bir şekilde devam ediyor. Kaba inşaatlar bitmek aşamasında ve 18 ay sonra da konutlarımızı teslim etmeyi planlıyoruz. Bu projemiz diğer taraftan da Yeni Evim kampanyasına katılmış bir proje. Diğer taraftan yine Yedikule'deki Cel İstanbul projemizin bitmişti, tamamlanmıştı. Son bir bloğu vardı. Tarihi eser blok. Onun plan ve proje çalışmaları devam ediyordu. O da bitti ve onun da inşaatı yaklaşık 8 ay içinde bitecek ve orada da hak sahiplerine ve müşterilerimize teslim edeceğiz. Diğer taraftan İzmir bizim için yeni bir açılım oldu. İzmir'de İstanbul'dan sonra uzun yıllardır İstanbul'da konut üreten bir firma olarak, gayrimenkul üreten bir firma olarak İzmir'e açılım yaptık. İzmir'de ilk adımımızda Urla Kekliktepe'deki 74 villalık villa projemizde 74 dönüm içinde bir villa projemizde yaptık. Burada gerçekten nitelikli ve özellikli bir proje. Biyofilik tasarım denen aslında doğaya uyumlu, tek katlı bahçe, yeşil alanlar, sürdürülebilirlik, teknolojik altyapısı çok güçlü bir proje gerçekleştiriyoruz. Bu projemizin inşaatı başladı. Yine aynı şekilde kısa vadede İzmir'de Alsancak'ta bir proje planlamamız var. Urla'da bir proje planlamamız var. Dikili'de yani bunlar da yine peyderpey önümüzdeki 3 yıl içinde başlamayı planladığımız projeler. İstanbul'da da kısa vadede şu an ruhsat aşamasında olan Çekmeköy'de bir konut projemiz var. Ve aynı zamanda Hasköy, Beyoğlu Hasköy'de de bir otel ve konuttan oluşan karma projemiz var. Yine bu yıl bitmeden Esenyurt'ta bir 2000 konutluk yeni bir proje, Bahçeşehir'de bir proje planlamamız var. O projeyle ilgili çalışmalar devam ediyorlar. Şile'de yine bir proje planlama çalışmamız var. Aslında bir taraftan devamlı yeni projeler üretmeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz yıl üzerinden de yeni ilaveler, eklemeler yaptık. Kentsel dönüşüm alanında da çalışmalarımız aynı şekilde benzer şekilde devam ediyor. İstanbul'da Ataşehir'de ve Kağıthane'de iki bölgede kentsel dönüşüm çalışmalarımız. Ataşehir'deki kentsel dönüşüm yaklaşık 6. yılındayız ama artık belli bir noktaya geldi. Şirintepe'de geldi. Bu tarafta kamu tarafından da yoğun destek gördük bu dönüşümün oluşması için. Yani gerçekten artık son noktaya geldiğimizi düşünüyoruz. Onları da yani vatandaşla anlaşmalar, sözleşmeler tamamlandıktan sonra da onlarla ilgili de projelendirme, planlama çalışmalarına başlamayı planlıyoruz. Malum pandemi dünyada enflasyonu tetikledi. Üretim kısıtlandı, mobilite kısıtlandı. Ürün azalınca enflasyon arttı. Enflasyon artınca erişilebilirliği yaptı. Hepimiz özel hayatımızda, işletmelerimizde, şirketlerimizde bununla yaşamaya başladık. Ve demin de zaten basın toplantısı sunumunda da belirttiğimiz gibi inşaat maliyet endeksi yukarı yönlü gidiyor. Ama tabii ki enflasyonla yılın sonunda bir miktar azalma oldu gerçekten. Kontrol altına önemli olan bizim birinci önceliğimiz 2023'te de enflasyon kontrol altına almak. Enflasyonla mücadeleyi yapmamız lazım ki üretim maliyetleri de düşsün. Çünkü dünya geneline baktığımızda değerli metallerde ciddi bir düşme oldu. Pandemi dönemindeki rakamlardan çok aşağı düştü. Rusya-Ukrayna savaşı tahıllara ciddi negatif etkiledi biliyorsunuz. Hani Ukrayna'ya aslında dünyanın ekmek Kutusu derler, demek ekmek basketi diyorlar yani işte o yüzden buğday üretme sebebiyle ama tahıla ciddi şekilde artış yapması rağmen orası ve enerji fiyatlarına çok negatif etkiledi. O da tabii ki üretimi çok ciddi etkiliyor ki Türkiye gibi enerji ithal eden bir ülke olarak bizleri de negatif etkiledi 2022 yılında. Tabii şu an son dönemlerde enerji fiyatlarına düşme başladı biliyorsunuz. Hani bizim yani birinci önceliğimiz enflasyon olması lazım. Enflasyonla inşaat maliyetini kontrol altına almamız lazım. İnşaat maliyetiyle fiyatları stabilize etmemiz lazım ama hani 2023'te yani biliyorsunuz bu tür şeyler çok kısa vadede olmuyor. 2023'te yine bir miktar yukarı yönlü olur ama tabii ki geçtiğimiz yıldaki pandemi sonrasındaki o daha hızlı ve olağanüstü artışları görmeyeceğimizi umut ediyoruz. Hani enflasyon kontrol altına aldığı sürece fiyatlar da benzer şekilde olacaktır diye düşünüyorum, kontrol altına alınacaktır.